Dünyanın dört bir yanındaki artan yer çökmesi haberleri tüm dikkatleri üzerine çekmeye başladı. Bu yaşananlar bizlere bildirilen o büyük kıyamet alametlerinden biri değil. Bilimsel açıklaması bulunan, tarih boyunca yaşanmış ve yaşanmakta olan oldukça ilginç bir doğa olayı sadece. Fakat öte yandan kıyamete yakın yaşanacak olan üç büyük yer batmasından da bahsetmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizler için. Peki nerede yaşanacak bu yer batmaları? Şimdi gelin bu konunun biraz detayına inip tüm yönleriyle inceleyelim. Kıyamet alametleriyle ilgili araştırma yaparken bizlere bundan bin dört yüz yıl kadar önce Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bildirilmiş olan en büyük on kıyamet alametinden belki de hakkında en az konuşulanı, en az fikir sahibi olduğumuz dünyanın üç farklı yerinde yaşanacak olan o üç büyük yer batması olayıyla alakalı kafamda çeşitli fikirler belirdi. Son günlerde karşı karşıya kaldığımız küresel ısınmanın da bir neticesi olan bu obruklar, günümüze kadar ulaşmış bazı hadisi şerifleri bizlere hatırlatarak sanki puzzle'ın birer parçası gibi birleştirildiğinde öyle bir sonuca ulaştırdı ki beni, bir kez daha Peygamber Efendimizin bizlere verdiği mesajların hikmetiyle tüylerim diken diken oldu. Az sonra neyden bahsettiğimi detaylarıyla anlatacağım. Duyduğunuzda oldukça şaşıracaksınız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var. Elbette günümüzde yaşanan, özellikle de Türkiye'de giderek artan bu ilginç yer çökmeleri bilimsel açıklamaları olan bir doğa olayı. Bu obruklar dünyanın hemen her yerinde tarih boyunca yaşanmış ve yaşanmakta olduğundan dolayı bu durumun kıyamet alameti olarak bildirilen o üç büyük yer batması olayıyla alakası yok. Zaten öncesinde yaşanması gereken başka alametler henüz gerçekleşmedi. Deccal'in zuhuru veya Hazreti İsa peygamberin yeniden dünyaya inişi gibi. O yüzden şimdi gelin öncelikle bilimin çerçevesinde dünya çapında yaşanan ve giderek artan bu dev obruklar hakkında biraz fikir sahibi olalım. Sonrasında kıyametten hemen önce meydana gelecek olan yer batmalarının yaşanacağı dünya üzerindeki o üç yere ve diğer detaylara değinelim. on sekiz Kasım iki bin on dört. Yer, Rusya'nın Ural Dağları'nda bulunan Solikamsk köyü. Köylüler sıradan bir gün geçiriyorlardı. Kimsenin az sonra olacakların onları dünya basınına taşıyacağından haberi yoktu. Derken köyün orta yerinde dev bir çukur açılıp adeta köyü yutmaya başladı.
yüz yirmi iki metreye yüz yirmi beş metre uzunluğundaki dev çukur görenleri hayrete düşürüyor. Fakat yaşanan bu olay ne ilk ne de sondu. Birbirinden garip öyle çukurlar var ki. Bunların en çok yaşandığı yerlerden biri de Guatemala. altmış beş yaşındaki bir kadın gece uyumaktayken büyük bir gürültüyle yatağından fırlıyor. İlk olarak bir doğal gaz patlaması gibi bir şey sansa da çok geçmeden yatağının hemen altında meydana gelen korkunç görüntüyle karşılaşınca duyduğu sesin kaynağının doğal gaz olmadığını anlıyor. Yatağını kenara çeken kadının gördükleri tüyler ürpertici. Az önce uyuduğu yerin hemen altında dibini göremediği bir çukur oluşmuş. Neyse ki oluşan obruk kadının yatağını yutabilecek genişlikte değildi. Fakat kadının yaşadığı şehirde meydana gelen diğer obruklar oldukça farklı. iki bin yedi ve iki bin on yıllarında yine Guatemala'da oluşan obruklar, üzerinde yaşayanlar neye uğradıklarını anlayamadan onları yerin onlarca metre dibine çekti. Oluşan dev çukurlarda birçok kişi hayatını kaybederken üç katlı bir bina ve dükkanlar dev çukurun içinde kayıplara karıştılar. iki binlerden sonra bir anda dünya çapında artış gösteren bu yer çökmesi haberlerine her geçen gün bir yenisi ekleniyor. Bu da Yeni Zelanda'da oluşan bir deliğin büyük bir evi yuttuğu fotoğraf. Peki ya sadece yirmi beş yıl önce keşfedilmiş olan Çin'deki Heavenly Pit adı verilen bu dev obruğa ne diyeceksiniz? Büyüklüğünü daha iyi anlamanız açısından gelin manzaraya bir de çukurun içinden bir bakalım. altı yüz altmış iki metre derinliğinde altı yüz yirmi altıya beş yüz otuz yedi metre genişliğindeki bu dev çukur öylesine büyük ki kendisine ait bulutları ve yağmur ormanı var. Burası da tıpkı diğerleri gibi yüzeyin çökmesi sonucu oluşmuş. Her an her yerde gerçekleşebilen bu çukurlar tıpkı depremler gibi ne zaman ve nerede meydana geleceği önceden bilinemiyor. Ve dahası bu obruklar sadece karada meydana gelmiyor. Deniz tabanında da yer batması olaylarına rastlıyoruz. İşte onlardan en meşhur olanı da Orta Amerika ülkelerinden Belize açıklarında bulunan ve Büyük Mavi Çukur olarak adlandırılan bu yer. Dalış meraklılarının en popüler yerlerinden biri burası. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında keşfedilen bu çukur üç yüz beş metre çapında ve yüz kırk altı metre derinliğinde. Burası genelde Mariana Çukuru'yla karıştırılıyor ama bu fotoğraf oraya ait değil. iki bin on altı yılında ise Japonya'nın Fukuoka şehrinin işlek caddelerinden birinde meydana gelen obruk gören herkeste şok etkisi oluşturdu. İş merkezleri ve gökdelenlerin arasında bulunan caddenin iki dakika önce ve iki dakika sonraki görüntüleri. Neyse ki çökme sırasında üzerinde araba veya insan bulunmuyordu.
Dünyanın dört bir yanından gelen obruk haberleri son yıllarda inanılmaz bir artış göstermeye başladı. Kimi zaman maddi ve de can kaybına yol açan bu çökmelerin çeşitli sebepleri var. Yeraltı sularının karbondioksit ile birleşmesi sonucunda karbonik asit oluşmaktadır. Bu asit kireç taşının yoğun olduğu toprakları zaman içinde çözerek yaşadığımız yerin altında çeşitli büyüklüklerde mağaralar oluşturur. Kimi zaman küçük, kimi zaman da devasa bir yeraltı mağarasının üzerinde yaşıyor olduğumuzun farkında değilizdir. Bir süre sonra mağaranın üzerinde bulunan toprak çöker ve bunun sonucunda da bu gördüğümüz dev obruklar meydana gelir. Bazen de yeraltı su tesisatlarından veya çeşitli maden çalışmalarından kaynaklı obruklar da meydana gelmektedir. Ama en büyük etkenlerden biri yeraltı su kaynaklarında meydana gelen değişimler. Bunun kimi zaman insan eliyle, kimi zaman da küresel ısınmanın bir sonucu olduğu düşünülmekte. Uzmanlar bir an önce önlem alınması gerektiği görüşündeler. Bir yandan iklim krizi, diğer yandan yeraltı sularının bilinçsizce kullanılması dünyadaki obrukların oluşmasını hızlandırdığı düşünülüyor. Türkiye'deki en büyük obruk ise yine Konya'da bulunan Kızören obruğu. Merkez Karatay ilçesine bağlı bu çukur iki yüz yirmi sekiz metre genişliğinde ve yüz yetmiş bir metre derinliğinde. Şimdi gelelim başta da bahsetmiş olduğum kıyamet alameti olan yer batmaları olayına. Az önce de belirttiğim gibi şimdiye kadar anlatmış olduğum obruklar tarih boyunca yaşanmış ve yaşanmakta olan bilimsel açıklamaları bulunan doğa olaylarıydı. Yani herhangi birisinin kıyamet alameti olan büyük yer batmalarıyla alakası yok. O yüzden endişelenmemiz gereken bir durum söz konusu değil. En azından kıyamet açısından. Kıyametin tarihi yalnız Yüce Allah Azze ve Celle'de gizli. Bu yüz yıl sonra da olabilir, bin yıl sonra da. Peki konuyla ilgili hadisi şerif neydi? Doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda büyük yer batmaları meydana gelecek. En büyük kıyamet alametlerinden birisi de işte yaşanacak olan bu üç farklı bölgedeki yer batmaları. Yer batmasından yerin çökmesi anlamı çıkarılmaktadır. Zira buna benzer geçmişte yaşanmış bir örnek Kuranı Kerim'de Kasas suresinde belirtilmekte. Karun'un sarayı ve hazinesiyle birlikte yerin dibine batmasını hatırlayacaksınız. Karun ve onun başına gelenleri, tılsımlı hazinesinin Türkiye sınırları içerisinde bulunmuş olduğunu ve hazineyi bulanların başına gelenleri anlattığım Karun videomu izlememiş olanlar bu videodan sonra mutlaka izlesinler. Peki bu yer batmalarının yaşanacağı üç yer tam olarak neresi? İşte bunu bilmemizin imkanı yok. Genel görüş Arap Yarımadası'nda yaşanacak olanın Hicaz bölgesinde bir yer olduğu yönünde. Peki bilimsel açıdan ele aldığımızda yer batmalarının en büyük nedenlerinden birisi neydi? Yeraltı sularının insan eli veya iklim değişimi nedeniyle azalması sonucu yer altında oluşan mağaralardı. Buradan şöyle bir sonuç çıkarmamız hiç de mantıksız değil. Kıyamete yakın dünyanın içinde bulunacağı durum ile ilgili birçok hadis ulaşmıştır günümüze. Bu hadislerden anlıyoruz ki kıyamete yakın dünya üzerinde büyük bir kıtlık ve su sıkıntısı yaşanacak. Hatta Deccal'in yaşadığı adadan dışarısı ile ilgili bilgi aldığı, ağaçların hala meyve verip vermediğini ve Taberiye Gölü'nün kuruyup kurumadığını öğrenmeye çalıştığını biliyoruz. Buradan anlıyoruz ki Deccal'in çıkış döneminde ağaçlar meyve vermiyor ve su kaynakları ortadan kaybolmuş durumda.
Yani günümüzde yaşadığımız obrukların temel sebeplerinden yeraltı sularının yok olması, belki de kıyamete yakın yaşanacak olan büyük yer batmalarının gerçekleşmesi için zemin hazırlayacak olabilir. Tabii ki doğrusunu Allah bilir. Doğu ve batı kavramlarını en doğu ve en batı olarak değerlendirecek olursak, batıda Amerika, doğuda ise Çin veya Japonya akıllara gelen ilk yerler. Yaşanacak yer batmaları dev obruklardan ziyade depremler konusunda en aktif olan ve bu yüzden adına ateş çemberi verilen bu bölgede yaşanacak tektonik hareketlilikler sonucunda da gerçekleşebilir. Amerika'ya baktığımızda ise benim ilk aklıma gelen yer tüm dünyanın patlamasından oldukça endişeli olduğu Yellowstone kalderası. Her geçen gün durumu daha da ciddileşen Yellowstone'un patladığı takdirde Kuzey Amerika'nın büyük bir bölümünün yok olmasına sebebiyet verebileceğinden bahsediliyor. Yaşanacakların en doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Umarım Allah Teala kıyametin bu dehşetli günlerini bizlere yaşatmaz diyerek sizleri bu iki videomla baş başa bırakmak istiyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.